Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi Batuhan'la beraber anlaşma yaptık. Çağatay'la Berke'ye kışkırtma çekeceğiz. Onlar hep bizi çekiyor ya. Bugün de biz onlara çekeceğiz. Şimdi onlar dışarıdalar. Ben onları arayacağım telefonla. Hadi gelin diyeceğim. Onlara bugün söylemiştim çünkü bugün bir oyun çekelim falan demiştim. Tamam falan dediler. Ama bilmiyorlar tabii ne olduğunu. Bütün paralarını üteceğiz biz bunların.
Bütün paralarını yiyeceğiz onların.
Hepsini hepsini değil mi Batuhan, yiyecek miyiz? Tamam, yiyelim. 3 tane böyle bardak var, içine top koyacağız. Topu bul falan diyeceğiz. Göreceksin biraz sonra oyunda. Bütün paralarını alacağız. Ne kadar paraları varsa hepsini alacağız. Bakalım nasıl sinirlenecekler, nasıl kızacaklar. Hep beraber göreceğiz bakalım. Hadi gidelim bakalım.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda abim var.
Merhaba.
Babam da orada. Bu arada bana da bu video çok habersiz oldu. Bir anda babam geldi, beni tuttu, çekti. Dedi ki Berke dedi video çekeceğiz. Size bir oyun yapacağım dedi. Oyun oynatacağım size dedi paralı. Şu an onun için bekliyoruz. Babam oyunu hazırlıyor. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Ne şimdi bu?
3 tane bardak var gördüğünüz gibi.
Evet, burada 3 tane bardak var.
Ne var?
Ayran bardağı mı onlar?
Evet baba, anlat oyunu sen, ben bilmiyorum.
Ayran bardağı önemli değil.
Nasıl bir oyun? Şimdi bana anlat bunu oyunu.
Bu tamamen para kazanma bir oyunu.
Para kazanma.
Evet, bütün paralarınızı alacağız.
Para varsa ben varım.
Vallahi para varsa ben de severim.
Ben de varım.
Tamam, evet. Şimdi şöyle, burada 3 tane bardak var. 3 tane bardağın bir tanesinde top var.
Bir tanesinde top var sadece.
Evet, bir tanesinde top var.
Tamam.
Bu bir tane topu ben bir sağa bir sola yapacağım. Böyle sağa sola yapacağım yavaşça. Böyle yapacağım filan, tamam mı?
Tamam.
Böyle. Şimdi top buraya geldi mesela.
Tamam.
Şimdi ve sonra siz topu bulacaksınız. Topu diğerleri boş, evet.
Diğerleri boş mu peki? Hepsini görebilir miyiz?
Tabii görebilirsin. Bak bu boş. Bu da boş.
Tamam.
Bu dolu. Bu 3 tane bardakta topu bulacaksınız ya.
Tamam.
Topu bulacağınız için mesela bunda top ya, buna 100 lira yatıracaksınız. 500 lira yatırın, 1000 lira yatırın, fark etmez. Benim için hava hoş. Ben alırım yani paraları.
Şimdi ben abimin parasını mı alacağım, senin paranı mı alacağım?
Bilirseniz benden para alacaksınız.
O zaman abi hemen gel.
O zaman ortaklaşa.
Gün kardeşlik günüdür.
Evet, doğru.
Gün para kazanma günüdür.
Evet.
Bugün para kazanıyoruz.
Bugün babamın paralarını almamız lazım.
Tamam.
Ama alırım. Bilemezseniz alırım bak.
Baba bir şey söyleyeceğim bak.
Ama bilirsek biz de alırız ha. Sen ikiye teksin şu anda.
Bu çok kolay bir oyun. Bir şey söyleyeceğim. Bu çok kolay bir oyun. Burada geleceksin. Burada top var. 3 tane karıştıracaksın.
Evet.
Çekeceksin, göreceğiz. Bu hızlı karıştırman mümkün değil ki bunu.
Yalnız bir şey söyleyebilir miyim? Şöyle hafif biraz geriye gidebilir misiniz? Çok yakınsınız bardaklara, ya da ben bardakları biraz böyle yapayım. Çünkü o zaman elim çünkü yavaş yavaş yapacağım görmeyin diye.
Tamam, fark etmez. Yavaş yapacaksın bir de.
Evet, yavaş hareket edeceğim, göremiyorum.
Biz bunu biliriz ki baba, bak kaybedersin.
Ya kardeşim tamam, bilirsiniz parayı alırsınız ya, Allah Allah.
Ne kadar param var lan? Ne kadar param var? Ne kadar var?
2000 lira oynamam ki ben bu oyunu ya.
Niye?
Ne? Bu 5000 lira 10.000 lira mı getirelim baba sana?
Ya oğlum böyle ya, bu boşuna.
Ya sen üstünde kaç para nakit taşıyorsun baba sanki?
Oğlum benim cüzdanımda 10 bin lira var orada.
Artık teknoloji var, kredi kartı var.
10.000 lira mı var cüzdanında?
Bende var, bende her zaman para var.
Ben niye bilmiyorum senin cüzdanında 10.000 lira olduğunu?
Sizde para yok mu?
Ya var da.
Var, bende daha var.
Ya 1000 lirayla falan oynamam bak, tekrar söylüyorum.
Tamam var, bende daha para var.
Kaç parayla oynamamız lazım ki anlamadım yani.
Ben saat tutarım.
Yani bir saat oynayacağız bu oyunu.
Bir saat mi?
Yani bir saat.
Bir saat.
Bir saatte 20 bin lira mı kaybederiz?
Baba. Bak bir saatte, bak bir saatte sen burada 50 bin lira kaybedersin, öyle söyleyeyim.
Ben mi kaybederim? Siz mi kaybedersiniz? Başlıyorum. Ha bu arada 100 lira değil 500 lira da yatırabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil benim için.
Peki iki katını mı alıyoruz yani ne yatırırsak?
500 lira koydun mu 500 lira alıyorsun. 100 lira koyarsan kazanırsan 100 lira alıyorsun.
Ben bu oyunu çok sevdim şu andan bak.
Ben de çok sevdim.
Kazanacağım çünkü biliyorum kazanacağım.
Kazanma garantili oyun arkadaşlar.
Tamam mı?
Tamam. Şu an başlayalım.
Bak.
Hemen başlayalım. Hemen para kazanmak istiyorum.
Tamam, bir deneme yapalım.
Deneme mi?
Deneme yok işte, başlıyoruz.
Yok, deneme 100 lira.
Aa, top burada. Bak top burada.
Tamam, 100 lirayla deneme diyor
Tamam.
Tamam, ben 100 lira deneme koyuyorum
abim.
Tamam sen.
şimdi.
Ben 200 lirayla başlıyorum.
Tamam.
Benim param çok.
Koy.
Evet arkadaşlar, ben 100 lira koydum. Berke de 200 lira koydu.
Ben 200 lira koydum.
Bu deneme turu, ilk turumuz diye. Baktık ki kazanıyoruz. Ben 500 de koyarım, 1000 de koyarım, 5000 de koyarım.
5000 de koyarım. Ama bak bir şey söyleyeceğim baba. Ben tekte buraya 5000 lira koyarsam bana çıkarıp 5000 lira vereceksin.
Tabii efendim.
Tamam, oyun oyundur oğlum.
Kabul mü? Tamam, oyun oyundur.
Oyun oyun.
Tamam.
Benim için sıkıntı yok.
Tamam.
Yalnız bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Oyun bittikten sonra yok hile yaptın, yok bu paraları biz geri istiyoruz. Kaybederseniz öyle demeyeceksiniz, ben de demeyeceğim.
Hayır, bir şey diyeceğim. Bu oyunun hilesi var mı?
Sonuçta hile yok ama dersiniz siz, belli olmaz sizin sağınız solunuz yani.
Hayır, ben niye diyeyim canım, zaten kazanacağım için yani her türlü.
Tamam.
Tamam o zaman.
Yani para hiçbir şekilde geri iade yok, onu söylüyorum.
Biraz yaklaşalım, geri yazsam da. Geri iade yok.
Hayır, para iade yok.
Tamam.
Ne ben size vereceğim ne siz bana geri vereceksiniz parayı.
Ben vermem zaten.
Tamam.
<laughs> Geri vermem.
Bak başlıyoruz, tamam mı?
Tamam, başlıyoruz.
Tamam, top burada, tekrar son bir kez gösteriyorum size.
Top nerede?
Ha, burada.
Top orada. Tamam.
Burada top. Tamam arkadaşlar.
Tamam.
Şimdi karıştıracağım, siz topun yerini bileceksiniz, tamam mı?
Tamam, karıştır. Oo, çok yavaş karıştırıyorsun baba. Bunu çok rahat bilirim ki ben bunu.
Bilirsen para senin.
Tamam, ben şu an nerede olduğunu biliyorum.
Hangisi ise parayı ona yatıracaksın.
Ben kaçırdım ya. Hangisinde?
Kaçırdın mı?
Evet, gözüm daldı.
Şimdi söylesem mi, söylemesem mi?
Söyle oğlum, ikimiz kazanacağız.
Tamam. Bunda.
Aa, öyle yok ya, öyle bir...
Niye? Tamam onda.
Nasıl iki?
Tamam, bunda.
Tam parayı buraya yatırın. Bu nasıl, bunun önüne koyun parayı.
Tamam.
Tamam, bunda.
200 lira Berke koydu, 100 lira da ben koydum.
Bunda. Aç baba.
Allah'ım yarabbim.
Evet, bu kadar.
Evet, alalım paraları.
Paraları ver. Ya arkadaşlar bugün var ya milyoner ayrılacağım buradan ya.
Alalım. Şu önce koyduğumuzu bir alalım da.
Bana ver para.
Al. 200 sen yatırdın, 100 sen yatırdın değil mi?
Oh. Evet.
Tamam. Çok güzel. Benim paralarım nerede?
Kasa üzgün.
Ben 400 yatırıyorum.
Top burada. Devam ediyorum.
Tamam. Top orada.
Tamam.
Sen karıştır baba. Ben hala bakıyorum. Tamam.
Hangisinde?
Tamam.
Bunda 200 lira.
Ben de 200 lira. Bunda ortada.
İkiniz hep aynısını koyuyorsunuz.
Bunda.
Nereden görüyorsunuz ya?
Çok yavaş karıştırıyorsun.
E baba çok yavaş karıştırıyorsun ya. Çok belli bunun bunda olacağı. Bak. Bak vazgeç bence baba. Çok para kaybedeceksin.
Allah Allah. Yine bildiler ya. Böyle bir şey var mı arkadaş ya?
E tamam, 10 numara. Ne olacak şimdi?
250 lira siz 250 lira mı vereceğim size?
Evet.
Ben şu kasama buraya şu paraları sayayım bir göstermeyeyim.
Ha.
Aa, oraya bir de kasa yapmış baba.
Bir şey söyleyeceğim. Galiba orada para var. Ben alttan şöyle alabilir miyim acaba?
Ha öyle bırakma.
<laughs> Alayım.
200 200.
Oo.
Tamam.
Devam ediyoruz.
Devam. Ya bir şey söyleyeyim mi?
Ortada
Ortada. Abi bak. Abi. Buraya bak.
Çağatay paralarını sayıyor şimdi.
Abim paralarını sayıyor hala. Burada.
Burada.
Tamam.
Tamam arkadaşlar.
Tamam. Tamam.
Tamam. Tamam. Ben biliyorum burada.
700 lira ben buraya koyuyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Ne?
700 lira bunda.
Abi ne yaptın?
Gördüm onu da. Eminim onda olduğuna.
3, 4, 5. 500 lira da ben koydum buraya.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 700, 500, 1200 lira. Bunda öyle mi?
Evet.
1200 lira evet.
Açıyorum.
Aç.
Bak açıyorum ha.
Aç.
Açıyorum.
Aç baba, orada emin.
<laughs> Geçmiş olsun çünkü bundaydı.
Ya nasıl ya?
Ya hayır ya, saçmalama baba.
Ya hayır, ondaydı, nasıl ya?
Aa, demin kazanırken iyiydi ya. <laughs> Yavrum benim be.
Ondaydı. Eminim ama onda olduğunu gördüm ben.
Ben de eminim.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Kasaya da atalım. Bırak elleme elleme.
Abi bir şey söyleyeceğim. Nasıl bunda ya?
Elleme. Benim şeyleri ellemeyeceksin, bardaklarımı.
Gerçekten onda.
Devam mı? Devam devam.
Kaçırdım mı ben, bir şey mi yaptım? Sana abi şuraya bak derken kaçırdım kesin ha. Senin yüzünden.
Ama ben kaçırmadım.
Senin yüzünden paralarını sayıyordun.
Aha burada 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 burada. Bak burada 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 burada.
Ya dur oğlum, tamam şimdi geri kazanırız. Ne olacak ki?
Top buradaydı.
Tamam.
Benim moralim acayip bozuldu ya.
Benim de ama senin yüzünden oldu abi, onu da
700 lira.
Demin kazandınız ya bir sürü parayı.
söyleyeyim yani.
Ne 300 lira kazandık, 700 lira verdik.
Tam neyse ne.
Yani bak şimdi 200 lira koydum kazandık. Şey koydum kazandık. Gittim para saydın 500 liramı aldım benim ya.
Ben mi aldım?
<laughs> Yapacak bir şey yok. Daha şimdiden birbirinize girdiniz.
Ha? Koymasaydın 100 lira oynasaydın o zaman, bana ne?
Hadi tamam. Evet. Bak tekrar gösteriyorum.
Tamam burada.
Burada.
Tamam.
Top burada.
Abi dikkatli bak.
Tamam
Tamam mı?
Tamam.
orada, onda.
Tamam. Tamam.
Top nerede?
Ben koyuyorum hemen 200 lira.
Ben de 300 lira, evet.
Buldunuz mu?
Evet.
Eminsiniz.
Evet.
200 lira burada. Bu topta.
Ben de 300 lira buna koyuyorum.
Yine burada.
Evet.
Evet.
Allah Allah.
Ne Allah Allah.
Eminsiniz.
Evet.
Allah Allah yok, açacaksın baba onu.
Açıyorum.
Aç.
Açıyorum.
Aç.
Aç.
Açayım mı Batuhan? Ha?
Bence aç artık dayı.
Ne yapayım?
Aç aç.
Onda. Baba kaybettiğini anladın, açmıyorsun, aç.
Baba kaybettiğini anladın.
Açıyorum. Batuhan şunların yüzünü bir güzelce çek ya. Ha?
Hayır orada bu arada.
Orada, orada.
Orada orada.
Burada mı?
Evet.
Orada. Baba kandırmaya çalışma, orada ya.
Ya baba hadi ya.
Maalesef buradaydı. <laughs>
Ya bu böyle bir şey nasıl mümkün olabilir ya?
Baba dalga mı geçiyorsun?
Evet, gelsin paralar.
Benim acaba gözlerimde bir problem falan mı var?
Gelsin paralar, gelsin paralar.
Böyle bir şey mümkün olamaz ya. O da çok hızlı mı değiştiriyor bir anda? Ben abi yavaş değiştiriyor.
Hayır, yavaş değiştiriyorum işte, gözünüzün önünde değiştiriyorum. Batuhan sen görmüyor musun nasıl değiştirdiğimi?
Allah Allah.
Abi çok saçma yani. Ben anlamadım.
Hadi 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 koyun bakalım paraları hadi. Evet, top buradaydı. Değil mi?
Tamam.
Çok gerçekten çok saçma bu arada yani.
Tamam buradaydı oğlum, ne yapayım siz yani, ne yapabilirim yani ha? Tekrar koyuyorum.
Tamam.
Tamam.
Tamam ortada.
Paraları hazırlıyorsunuz.
Tamam.
Evet ortada arkadaşlar, al
Tamam paralar hazır.
Tamam ortada.
işte. Ortada. Karıştırıyorum.
Tamam.
Karıştır.
Tamam, ben buldum. Bak bu sefer de eğer çıkarsa yani çıldıracağım artık.
Tamam, ben de buldum. Bu sefer de yanlış çıkarsa yani kesinlikle hile var derim, oynamam zaten bu sefer yanlış çıkarsa.
Ben 300 lira atıyorum buraya. Bunda.
200 lira atıyorum buna. Bunda.
Açıyorum.
Aç.
Aç baba. Evet.
Tamam. Bu kadar işte.
Bu kadar. Bu kadar.
Kaybettik yani.
Alayım.
Da ben çok kaybettim ama yani.
Alayım ben kendi paralarımı.
Ya böyle bir şey olur mu ya?
Alayım 200 lira.
Nasıl biliyorsunuz ya?
Tamam, alayım 200 lira.
Nasıl biliyorsunuz ya?
Evet, ben de alayım lütfen.
Alayım 200 lira.
200.
Ben de 300 alayım. 360'tım ben.
300.
Nerede şu an? Bir tekrar göster bize.
Burada.
Tam burada. Okey.
Tamam.
Tamam. Ben iyice şu an odaklanmaya çalışıyorum.
Niye odaklanıyorsun?
Karıştır.
Karıştırıyorum.
Karıştır.
Karıştırıyorum. Evet.
Tamam.
Gördün değil mi
Hadi bakalım.
Ben gördüm.
hangisinde olduğunu? 600 lira bunda diyorum ben.
Yok anasını be.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bütün paramı buna attım.
Bütün param bu kadar mı? Bu param bitince oynamayacak mısın?
Hayır var. Param var ama şu an elimde olan bütün parayı.
Tamam.
Cüzdanımdan gidip alırım.
1, 2, 3, 4, 6, 2, 3, 4, 5, 6, 700. 700, 600, 1300.
700. Çünkü eminim arkadaşlar. Eminim gördüm ondan.
%100 onda ya.
Batuhan bak görüyorsun, çekiyorsun değil mi?
Kesin onda, kesin.
Bunda dediler. Batuhan.
Hepsine şahidiz.
Tamam, açıyorum.
Kesin onda.
Para yok.
Ya nasıl ya?
Evet, para yok çünkü
Ya.
Ha bir daha açalım.
buradaydı. Al işte burada. Al al işte al al.
Ya böyle bir saçmalık olamaz ya.
Kusura bakma. Evet, 1300 daha aldık arkadaşlar.
Oo. Onu bir daha açar mısın?
1300 daha. Neyi açacağım oğlum?
Onu bir daha aç.
Al işte, yok. Allah Allah. Al işte burada.
Ya bu nasıl oluyor ya?
Al işte burada.
Ağlayacağım.
Al.
Bir dakika, ben çantamdan para alıp geliyorum.
Param bitti mi canım? <laughs> Al gel, al gel.
Abi bana da getirsene para.
Arkadaşlar bir paralarını alıp gelsinler. 2 dakika mola vereyim. Al, toplayın toplayın paraları, gelin hadi.
Bütün paramı kaybettim. Bak cüzdanımdaki paraları aldım tekrar.
Tamam, kazanmamız lazım o zaman şimdi bizim.
Tamam.
Dikkatli bak o zaman.
Evet.
Ben dikkatli bakıyorum oğlum zaten. Tamam, sen seç o zaman.
Top buradaydı en son. Bak işte gördünüz.
Tamam.
Tamam.
Hiçbir şey yapmıyorum. Bak top burada. Tekrar kamera çekiyor zaten. Kamera var.
Ben yemin ederim gözlerimi ayırmayacağım.
Zaten çok yaklaşma bir kere. Sen arkana yaslan. Öyle çok yaklaşma. Ama kamera çekiyor. Al top burada işte. Bak kameraya karşı ben de bakıyorum zaten. Bak al. Ha. Başlıyorum.
Tamam.
Başlıyorum.
Başla.
Şöyle yapayım bakayım ne olacak. Nerede?
Yani bak. Göz var, nizam var. Burada
Ben de orada. Bence de orada.
yüksek mi yatırsak, az mı yatırsak?
Yüksek daha bu saatten sonra az yatırmak falan yok. Ben bir sürü para kaybettim. Geri almam lazım bunları.
600 lira yatırdım.
Abi ben de 600 lira yatırıyorum.
Ben de karıştırdım ha, doğru mu burada mı?
600 lira da ben yatırıyorum.
Sen de mi karıştırdın?
Orada orada. Orada orada.
Ya baba aklımızı karıştırma. Burada ben izledim, gözümü ayırmadım ya.
Abi ben yapıyorum, ben yaparken ben de karıştırdım. Ulan nereye koydum? Sağa mı sola mı koydum?
Tamam burada.
Ben de karıştırdım.
Burada.
Orada orada. 600 lira orada.
Emin misiniz?
Evet.
Evet baba.
Eminsiniz?
Evet.
Batuhan çek oğlum. Bak burada diyorsun, kaldırıyorum bak.
Evet. Kaldır. Ya nasıl ya?
Ya hadi ya, öyle bir şey yok ya.
<laughs> Evet çünkü ortada, ortada, ortada.
Aa.
Ya böyle bir şey yok ya.
Alayım, alayım, alayım.
Sen seçtin bunu da.
Ya abi Allah aşkına bakıyorum burada işte karıştırdı, buraya
Para da orada burası.
E sen seçtin.
Para, para, para.
geldi ya. Buraya geldi.
Bak 600 liram gitti.
Evet.
Ver 600 lira ver. Senin yüzünden ona yatırdım ben.
Ya yatırmasaydın bana ne ya?
Bir su için, bir su için, bir su için.
Ya yok yok hayır, sumu yok, ben paramı geri kazanmak istiyorum ya.
Su için, su için, su için. Su için, su için.
Yok hayır.
Eminsiniz?
Eminim.
Oynamaya devam ediyoruz.
Devam ya, ne?
Peki siz bilirsiniz.
Daha ne?
Siz bilirsiniz, siz bilirsiniz.
Ama nasıl oluyor yani, ben anlamıyorum ki.
Oğlum ortadaydı, burası boş işte.
Bak şimdi bu sefer çok iyi takip edeceğiz. Ben bu sefer çok yüklü gireceğim.
Al. Al. Üçünü bir daha gösterdim.
Tamam ortada şu an değil mi?
Şu an ortada. Al.
Allah aşkına gözünü ayırma be adam.
Tamam.
Al.
Bakıyorum.
Kapatıyorum.
Kapat, tamam, devam et, karıştır. Ya büyü falan yapmıyorsun herhalde baba.
Ya babamın sihirbaz olduğunu düşünmüyorum.
Bak arkadan buraya geldi.
Evet.
Burada.
Evet.
Yani gerizekalı değilim ben burada. Bu yani görebiliyorum ben burada.
Kör de değilsin.
Kör de değilim.
Değil mi?
Burada yani.
Ben de kör değilim. Ben de takip ettim sabahtan beridir. Bence de orada. Ben bu sefer yüklü gireceğim ama.
Yatırın o zaman. Ne kadar istiyorsan.
Kaybettiğim parayı çıkarmam lazım.
Şimdi tekrar karıştırdım ben bunları, tamam mı arkadaşlar? Tamam, hangisi?
Tamam şu an neredeydi ama?
Şu an hayır. Demin karıştırdım şimdi. Burada.
Tamam şu an burada.
Evet şu an karıştırdım çünkü takip ediyorsunuz.
Tamam. Elle takip ettirme var mı?
Hayır hayır hayır, elle takip yok oğlum, olur mu öyle şey? Bu oyun kuralı var. Gözünle göreceksin. Önemli olan göz burada.
Ama gözümle gördüğümle elimle gördüğüm aynı şeyi görüyor zaten.
Olmaz, hayır. Ben elimle yapacağım, siz gözünüzle takip edeceksiniz.
Tamam, tamam.
Bu iş gözle takip işi zaten. Ne kadar zekisiniz, ne kadar
Tamam.
Konuşma da izle, konuşma da izle.
akıllısınız.
Tamam burada şu an değil mi?
Evet tekrar açıyorum, al işte.
Tamam, tamam.
Ya orada işte, tamam.
Abi çok para kaybettim, sus.
Nerede?
Ne burada?
Tamam siz bilirsiniz.
Evet.
Değil mi? Ben mi yanlış gördüm?
Orada 2000 lira. Alacağım bu sefer.
Ben de 2000 lira koyuyorum.
4000 lira.
Ya, yani yapacak bir şey yok.
Ortada değil mi?
Ortada.
Benim şu anda TL'm kalmadı. Türk lirası. Euro ile oynayabiliyor muyuz peki?
Euro bende de var.
Ya euro, dolar, altın fark etmez oğlum bizim için.
Altın altın. Oo baba ne yaptın ya?
Fark etmez ya. 4-5 bin lira kaybettiniz daha bak. Bir saatte.
Tamam ben şu an aç şu parayı almak istiyorum şu an.
Ortada.
Şu an ben 2000 lira, 4000 lira almak istiyorum.
Ortada mı eminsiniz?
Evet.
Evet.
Çekiyorsun değil mi oğlum? Batuhan.
Evet. Hazır.
Kaldırıyorum bak.
Evet. Ya hadi ya. Hadi ya.
<laughs>
Ya bırak ya.
Hadi ya.
Al para
Ya vallahi bir şey var
Ya nasıl
burada.
ya.
oluyor bu ya?
Sağda sağda.
Ya vallahi bir şey var ya.
Sağda.
Hadi ya.
Yok oğlum bunun ikisi de yok, al İşte al.
Böyle bir şey yok ya.
Al.
Ver.
Nasıl?
Ya bunda bir şey var.
4000 lira. <laughs> Paralara bak, paralara.
Vallahi bunda bir şey var. Böyle bir şey yok ya.
Git diyor benim şeyden çantamdan şey alsana euro.
10.000 lira oldu.
Ya abi.
10.000 lira, 10.000 lira. Bul karayı al parayı, bul karayı al parayı değil mi? Bul topu al parayı bu. Bul topu al parayı. Kalmadı mı?
Var.
TL'niz kalmadı mı?
Bende var, euro var bende. Var bende var, ben veririm sana.
Tamam ben sana veririm şeyden.
Euro.
Bende euro var artık yani.
Oo. Arkadaşlar bunlar euro nereden buluyor? Eurolara bak, eurolara, TL'lerine bak.
Bana 200 euro versene.
200 euro ne kadar yapar?
6000 lira falan yapıyor. Tek seferde 6000 lira koyacağım.
Bak.
Daha ne yapayım? Zaten kaybettim 3-4 bin lira ya.
Ha, hepsini kurtarayım diyorsun.
Evet.
Sen?
Ben de 300 euro, ben 300 euroya basacağım.
Benim çantada
300 euro.
300 euro.
Ne yapar?
9000 lira.
9000, 6000 de 15. 15, 10.000 de ben aldım neredeyse. Yani tam hesaplamadım ama 10.000 lira gibi 25.000 lira. Aa, bir saatte akşam üzeri.
Yani 4000 lira falan yapıyor.
Akşam oldu oğlum, hava karardı ya. Hava karardı, hava karardı.
Ortadaydı değil mi?
Top şu an nerede? Bize göster topu.
Oğlum, siz ortada seçtiniz.
Ortada değil. Biz ortayı seçtik. Ortada çıkmadı.
Top nerede çıktı? Burada çıktı. Siz yanıldınız, ben aldım parayı. Evet. Niye sinirlendin oğlum?
İmkansız çünkü böyle bir şey yani.
Nasıl ya?
İmkansız, ortadaydı o top.
Ben gerçekten şu an halüsinasyon falan gördüğümü düşünüyorum ya. Vallahi bak.
Evet, burada tekrar başlıyoruz oyuna.
Tamam burada. Tamam para orada.
Başlıyoruz arkadaşlar.
Allah aşkına artık hadi ya. Ya daha ne kadar bakabilirim? Al burada işte. Al burada. Al. Hayır tekrar burada. E tamam.
Nerede?
Burada.
Abi Allah aşkına sen söyle ilk önce.
Burada.
Burada mı? Ben de burada gördüm.
Evet. Orada.
Al 300 euro.
Al 200 euro da ben koyuyorum. Kaç oldu burası? 500 euro oldu toplam.
Baba bir şey söyleyeceğim. Sen şu an bunu kaybedersen bize gelecek 15.000 liran var mı?
500 euro. Var tabii, niye olmasın? Bende para
15.000.
Ulan zaten 10.000 lirasını aldı bizden sabahtan beri.
çok.
Üstüne 5.000 lira daha koyup verecek.
Evet, 500 euro var ha. 500 euro 15.000 lira yapıyor harbiden burası.
Orada çıkmazsa var ya burada cam çerçeve iner ha.
Ben terledim ben.
Ben sana söyleyeyim yani.
Evet.
Ellerim ter içinde kaldı ellerim.
Eminsiniz bak, son kez soruyorum tekrar. Burada diyorsunuz.
Evet.
Baba ben geri zekalı değilsem eğer bu burada yani.
Ya arkadaşlar tam oyun oynuyoruz, parasıyla oynayalım dedi. Tam kabul ettiniz. Ne yapayım şimdi ben?
Tamam.
Batuhan'cığım arkaya geç. Çek oradan tam böyle karşıdan al ki arkadaşlar baksınlar.
Ha orada orada.
Biraz bu tarafa. Al, bu sinirlenir şimdi ha. Sinirlenmek yok ama.
Baba ne sinirlenmesi? Orada sen sinirleneceksin biraz daha.
Açıyorum ha.
Aç.
Açıyorum. Açıyorum.
Tamam aç.
<laughs>
Ya hadi ya.
Evet, ortadaydı.
Aç ya.
Ya böyle şey mi olur ya?
<laughs> Hey, hey, hey.
Vallahi ağlayacağım ya.
500 euro. Allah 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 Allah. 500 500.
Oğlum 15.000 lira gitti ya.
O paralara bak, paralara, paralara.
Ya Allah aşkına. Ya kapat vallahi
Ya yok ya böyle bir şey yok.
Oyun bitti.
saçma bir video yani.
Hile var ya.
Ya vallahi
Oyun bitti.
Hile.
kapat, saçma bir video yani. Hayır boş ya.
Ne hilesi oğlum? Ne hilesi?
Ya yok ya bırak.
Nerede top nerede? Top nerede?
Ne hilesi? Ne hilesi? Gösterdi mi top nerede?
Top nerede? Hani?
Ya bırak bırak ya.
Nasıl nerede?
Onda olmadığını gördük biz. Nerede?
Sen bilebildin mi?
Baba paramı geri ver.
Ya oradaydı.
Benim paramı geri ver.
Ya orada değil işte, burada.
Benim paramı geri ver baba.
Aa, burada top.
Baba benim paramı geri ver.
Nasıl paranı geri ver?
Böyle bir şey yok ya.
Ya oğlum ben elleme, elleme kutularıma.
Ya nasıl yok? Niye?
Elleme, ellemeyeceksin kutularıma.
Ya bakacağım.
Bu oyun benim oyunum.
Baba
Ya bakacağım Allah
Ellemeyeceksin.
ben paramı geri ver benim.
Allah.
Ben istemiyorum, yok hayır.
Bir de paramı geri istiyor şu haksızlık.
Evet. Ama orada.
Ben istemiyorum, ben paramı geri ver.
Ya oğlum Batuhan kamera...
Oğlum gerçekten yok.
Baba ben istemiyorum.
Ya niye diyorsun sen öyle?
Lütfen saçma, istemiyorum bu videoyu ben.
Nasıl istemiyorsun?
Ya istemiyorum, saçma bir video oldu yani.
Kafayı yiyeceğim ya.
Ya ben gidiyorum ya.
Hadi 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 hadi.
Parayı ver.
Nasıl Kazandım.
Ya böyle şey hile var ya.
Ne hilesi var ya?
Baba resmen paramızı...
Demedim mi ben bu iş sonunda bak parayı geri istemek yok diye
Ama resmen bak hile
Ya burada hile var
başlarken demedim mi?
yani.
ama hile yapıyorsun sen.
Hile var burada.
Ne hilesi işte gördünüz oyun karşımda oturuyorsunuz oğlum, bir metre
Baba hile yapıyorsun.
Daha da oyun oynamam ben.
yok. Sinirlendi gidiyorlar ha.
Baba vallahi yok.
Ben daha oyun oynamıyorum.
Nasıl ya?
Yok yok abi.
Nereye gidiyorsunuz ey?
Video yok yani böyle video yok baba ya.
Nereye nereye? Nereye gidiyorsunuz oğlum? Hani?
Ya ne yapacağız burada daha?
Oğlum tamam da niye kızıyorsunuz?
Bütün param gitmiş ya.
Niye sinirleniyorsunuz?
Ya sen hala neyi çekiyorsun oğlum ya? Arabanın anahtarını versene şuradan.
Ya saçma sapan bir video.
Tamam da niye sinirleniyorsunuz oğlum?
Hiç paraları kalmadı.
Baba bu video yok olmadı yani böyle bir şey yok.
Nasıl olmadı video?
Hayır ya. Ya hile yapıyorsun baba ya.
Ben gidiyorum.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim ya.
Ya zaten senin yüzünden oldu.
Size borç verebilirim.
Tamam.
Senin yüzünden oldu zaten.
Bak nasıl
Orada, orada, orada. Sağdakinde, sağdakinde al.
Ya Allah kapat abi kapat.
Size borç verebilirim.
Ya
Ya ne borcu ya?
oynayacak mısınız? Bir de oynayalım. Devam edelim.
Ya ne oynaması baba Allah aşkına ya.
Belki kazanırsınız ya. Belki kazanırsınız. Ayakkabıları giyip gidiyorlar bunlar oğlum. Gel tamam gel gel. Ya gel paranızı vereceğim gel. Gel gel paranızı vereceğim gel.
Verecek mi?
Gel paranızı vereceğim gel, ne yapayım, kızıp sinirleniyorsunuz ya. Böyle bir şey var mı ya?
böyle bir şey var mı? Ne senin yaptığın ayıp baba yani.
Bir daha tamam da bir daha o zaman ben sizinle oyun oynamayacağım. Bana bir daha.
Tamam ver ver. Parayı ver.
Abi kapatsana niye çekiyorsun öyle?
Bir oynayayım ben size güvenip bir daha ya. Söz vermediniz mi?
Tamam parayı yap.
Önce söz vermediniz mi? Onu söyle.
Ya baba
Ya
Söz
sen de...
imkansız imkansız.
vermediniz mi?
Burada top karıştırıyorsun. Burada buraya görüyorum gözümle bunda olduğunu görüyorum. Açıyorum orada yok.
Ulan hıyar işte gördün ama oldu.
İmkansız.
E tamam parayı ver.
Parayı veremem.
Bir de gülüyor baba <laughs> ya, bir de gülüyor.
Parayı veremem.
Delireceğim.
Arkadaşlar bak kerizler. Bak üçünde de top vardı burada bak.
Ya hile var işte.
Ya tamam işte hile var.
Hile işte.
<laughs> Nasıl şimdi arkadaşlar nasıl kandırdık Berke'yi Çağatay'ı ya?
Ya tamam ya parayı ver baba, paramı istiyorum.
Ne parası? Hadi hadi para mara yok.
Ne parası, hile yapmışsın ya.
Nasıl parası? Hile bu hile.
Hayır hayır.
Baba yenildim diye bir şey yok bak, hile
Baba nasıl yenildin? Hile hile.
Oğlum yutmasaydınız ben ne yapayım?
yapmışsın.
Tamam da bu hile var ama.
Bak hile yapmışsın.
Ben anlamam. Ben dedim ki bak oyunun başında dedim ki eğer yenilirseniz parayı hiçbir şekilde alamazsınız geri dedim mi?
Ama hile yapacağını söylemedin ki.
Ben niye söyleyeyim? Hiçbir şekilde bak, hiçbir şekildenin anlamı ne? Hiçbir şekilde bak suratlarına bak ya, gitti öldü bunlar.
Ya vallahi çıldıracağım böyle saçma bir şey. Bunu planladınız mı önceden?
Her zaman o mu yapacak şaka? Kışkırtma bir sefer de biz yaptık.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bu videoyu sen planladın mı daha önceden böyle?
Hayır planlamadım. Batuhan'la biz burada otururken Batuhan biliyordu zaten.
Abi sen de biliyordun yani.
Yarın kredi çekmeye gidebilirsin.
Şerefsiz. Sen de biliyordun yani.
Kredi çek yarın.
Lan hani kardeşlik insan çaktırır böyle bir göz kırpar, ufak oyna der, bir şey der, bir mesaj atar.
Tam borç vereceğim size.
Parayı verecek misin sen şimdi?
Parayı falan veremem, hayır.
Ama hile var, bu gerçek bir oyun değil.
Ben hile mile anlamam, kaybettim.
Ya hadi Berke'ye kışkırtma yapıyorsun, bana niye kışkırtmıyor? Benimkini ver bari geri.
Hayır. Hayır hayır bitti. Başka oyunlarda siz de bizi kışkırtın, bizden alın parayı, hiç önemli değil yani. Bu oyun bitti. Bu bitti. 15 bin lira.
Ben videoyu kapatmam söyleyeyim.
Bunu bir kere yediniz.
Ben videoyu kapatmam.
Ya yediniz artık, yediniz, bitti.
Tamam ben videoyu kapatmam.
Gel buraya gel.
Yok yok istemiyorum ya. Hayır ya. Bütün paramı aldın ya.
Ya tamam gel al ya, al tamam alın ya. La, al al kardeşim al ya, al al.
Para geldi.
Hepsini al, kaç lira verdiyse al, hepsini al geri.
Arkadaşlar.
Benimkileri de mi alıyorsun?
Mutluyum şu an.
Şu an para kazandım ben ekstra.
Tamam, benimkileri verirsin bana.
Ya baba yani yaptığın bence çok ayıptı, haberin olsun. Vallahi ayıptı. Gerdin bizi boş boşuna.
Yemin ederim var ya, acayip gerildim. Çok para kaybettim zannettim.
Geldi buraya arkadaşlar, dedik size bir oyun yapacağım, para kazanacaksınız. Para kazanmak istiyor musunuz? Dedim istiyorum. Parayı kim istemez yani? Parayı herkes seviyor arkadaşlar. Parayı ben de seviyorum yani. Para sevilmeyecek şey mi? <laughs> Neyse arkadaşlar, parayı geri aldım en azından.
Bizim istediğimiz oldu.
Tamam, yorum yapsınlar bakalım.
Bizim istediğimiz oldu. Ben paramı geri aldım.
En azından para kaybetmedim.
Yorum söyle. De ki sen izleyicilerine sor. Arkadaşlara. De ki arkadaşlar kim haklı kim haksız sor. Ben çünkü başta hiçbir şekilde paranızı geri alamazsınız dedim.
Tabii ki de biz haklıyız. Ama hile yapmayacağım da dedin.
Ama öyle bir şey konuşmadım.
Böyle bir şey yok.
Hiçbir şekilde. Tam sor o zaman, sor yazsınlar.
Arkadaşlar benim haklı olduğumu biliyor.
Yorum yazsınlar, yorum yapsınlar.
Tamam.
Sor.
Arkadaşlar aşağı lütfen yazın. Kim haklı? Ben mi? Biz mi? Abimle mi? Yoksa babam mı haklı? Yani haksız yere almıyoruz.
Haksız yere geri parayı alıyorsunuz. Bak hile olabilir, hile olabilir ama ben başta...
Nasıl hile olabilir ya?
Olabilir, oyun bu.
Ya nasıl hile olabilir baba
Ama sen...
Ya Allah Allah, oyun bu.
Allah aşkına ya?
Adam penaltı oluyor bazen hileyle kendini yere atıyor. Penaltı, hakem görmüyor, penaltı diyor, penaltı oluyor. Olur mu öyle şey?
Baba senin şu yaptığın benim cüzdanımdan parayı çalmaktan başka hiçbir şey değil.
Ama bu oyundu. Bak ben diyorum ki uzatma, uzatma, beni de geriyorsun, tamam mı? Bak diyorum ki sor. Başa alsınlar videoyu.
Tamam.
Desinler, seyretsinler, baksınlar orada ne cümle kullanıyorum. Diyorum ki hiçbir şekilde bu parayı geri alamazlar diyorum. Yalnız bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Oyun bittikten sonra yok hile yaptın, yok bu paraları biz geri istiyoruz. Kaybederseniz öyle demeyeceksiniz, ben de demeyeceğim.
Hayır, bir şey diyeceğim.
Beni hala sinirlendiriyorsun, siz parayı istiyorsunuz. Burada mızıkçılık yap. İki kardeş. Yuh! Boynuzdan utanın.
Hile yaptım.
Ben paramı aldım, ben
Hile var aslında.
He, gül gül, parayı geri aldınız tabii, gül gül.
mutluyum. Ben mutluyum.
Şimdi beni sinirlendirdiniz.
Demin de sen gülüyordun.
Ben mutluyum.
<laughs> Demin de sen gülüyordun.
Ben mutluyum. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.